Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmain. Şeyi okumuştuk burayı. Aile, İslam'da aile eğitimiyle ilgili şu kısmı. Müslümanlar şerefli ve yüce bir amaç için yaratıldıklarını, kadri yüce bir gaye için var kılındıklarını ve bu amacın Allah Celle Celaluhu tarafından Kitab-ı Muhkeminde takrir ettiğini anladıkları gün, yani insanın çok yüksek bir gayeyle yaratıldığı, ondan sonra ebedi hayatı kazanmaya değecek derecede ehemmiyetli bir maksatla yaratıldığını ve bu maksadı da yerine getirmenin ancak Kur'an-ı Kerim, gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de takip edilerek, Kur'an-ı Kerim rehber edilerek bu kıymetin, bu maksadın yerine getirileceğini aleykümselam anladıkları gün diyor. Yani bizim tabi olacağımız kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu, çok yüksek bir gayeyle yaratıldığımız, o gayenin de Kur'an-ı Kerim'e uymakla hasıl olacağını anladıkları gün başarılı olurlar. Ayet şurada koymuş, Zariyat Suresinin 56. ayet. Ben cinlere ve insanları ancak beni tanıyıp bana
İbadet etsinler diye.
Kulluk etsinler diye, ibadet etsinler diye yarattım. Bizim gayemiz bu. Şunu kazanmak, bunu kazanmak, onu şey yapmak vesaire değil. Bütün yaratılış gayemiz bu. Ama Allah'ın bu ayette belirttiği ubudiyetten muradı nedir ki bize bunu emrediyor ve bizi ona teşvikte bulunuyor? Şüphesiz ki gönül mahviyetiyle baş eğip teslimiyet ancak Allah'ın sabit ve değişmeyen dosdoğru yolunadır. Gönül mahviyetiyle baş eğip teslimiyet ancak Allah'ın sabit ve değişmeyen dosdoğru yolunadır. Çünkü insanoğlu Allah'ın göklere, yere ve dağlara arz edip de onu yüklenmekten kaçındıkları emaneti bana verme, bana verme, oraya, onlara hakim etsin. Yüklenmekten kaçındıkları emaneti yüklenmiştir. İşte bu belirtilen ubudiyettir. Ve yine ubudiyet insanları kullara ibadetten kurtarıp Allah'a ibadete yöneltmektir ki bu devam ede gelen bir tekliftir ki değişmez. Yani işte insanlara dağların çekindiği yükten yüklemiş. O da nedir? Kulluk etme yükü yani.
Ve yine ubudiyet insanları kullara ibadetten kurtarıp Allah'a ibadete yöneltmektir ki bu devam ede gelen bir tekliftir ki değişmez. Aynı zamanda insanı dünyanın dar ve sıkıntılı havasından çıkarıp onun ferahlatıcı havasına sokmaktır. Batıl dinlerin zulüm ve baskısından kurtarıp İslam'ın adaletine ulaştırmaktır. Yani kulluk dediğimiz bu. Yani insan kullara ibadetten başka dünyaya ibadetten kurtarıp Allah'a yöneltmek. Kulluk dediğim, Allah'a kulluk dediğimiz bu. Aynı zamanda insanı dünyanın dar ve sıkıntılı havasından çıkarıp onu ferahlatıcı havasına sokmaktır. Batıl dinlerin zulüm ve baskısından kurtarıp İslam'ın adaletine ulaştırmak. Ubudiyet gerçek anlamıyla sahiplik ve dostluğu Allah'a, peygamberine ve müminlere ait kılmaktır. Ubudiyet yani kulluk dediğimiz kulluk nedir bu? Kulluk İslam şeriatından akıp gelmeyen ilke ve fikirleri bütünüyle terk etmektir. İşte kulluk belirtilen ölçü ve anlamda Müslümanın yeryüzünde işleyeceği en önemli ameldir ve onun hayattan amaç edineceği tek şey de budur. İşte kulluk belirtilen ölçü ve anlamda Müslümanın yeryüzünde işleyeceği en önemli ameldir ve onun hayattan amaç edineceği tek şey de Allah'a kul olmak yani. O sebeple Müslüman sahiplik ve dostluğu Allah'a, peygamberine ve müminlere ait kabul edip onu verdiği zaman Allah'a kul olma bahtiyarlığına erişir, sunulan emaneti inanmış bir nefs, azmetmiş ve sadakatini ispatlamış bir gönülle yüklendiği gün ancak Allah'a kul olur. Yani her şeyin üstünde Allah'a kul olmayı en önemli gaye edinmesi, onun emirlerini yerine getirmesi. Yine Müslüman Allah'ın koyduğu yoldan başkasını, onun koyduğu hükümlerden, dini esaslardan gayrisini kabul etmediği vakit ancak Allah'a kul olur. Yani kanun olarak, hakikat olarak sadece Allah'ın kanunları, Kur'an'ı bildiği zaman kul olur. Kulları insanlara kulluktan kurtarıp Allah'a kul kılmak için durmadan hareket içinde olur. Hareket içinde olur. Yani devamlı bizim başka şeylere hizmetten, başka şeylere kul olmaktan kurtulmakla, sadece Allah'a, sadece sadece Allah'a yönelmekle, onun emrini her şeyin üstünde tutmakla olur.
Durmadan hareket içinde olur ve devamlı gayret içinde olmak meselesi var. Evet ve devamlı bir cihat içinde bulunursa o takdirde Allah'a kul olur. Yani ben oldu bitti diye bir şey yok. Devamlı daha iyisi, daha iyi kul olma vesaire, o gayret, o endişe, o heyecan içinde olmak meselesi var. O takdirde. Bunun gibi insanları dünyanın dar ve sıkıntılı havasından kurtarıp kulluğun ferahlatıcı ve geniş havasına soktuğu zaman onları batıl dinlerin baskısından kurtarıp İslam'ın adalet saçan esaslarına çevirdiği an Allah'a dosdoğru kul olur. Aksine bir yol ya da tutum ve anlayış Müslümanı dünya metaından kopup gelen belirsiz bir kişi, arzu ve isteğine boyun eğen bir kul, iblis ve azgın putlara, ilahlık iddiasında bulunanlara köle, aynı zamanda yeyse, ümitsizliğe, katılığa, hissizliğe ve umutsuzluğa hizmet eden bir zavallı durumuna düşürür. Yani Kur'an'ın alanından çıktığın an, koruma alanından, Kur'an'ın haricine çıktığın an direkt olarak bedbaht bir insan oluyorsun. Her şeyin boşa gidiyor. Kula ondan sonra dünyaya köle oluyorsun. Ve kendin de ümitsizliğe kapılıyorsun, stres diyorlar, üzüntü diyorlar, sıkıntı diyorlar, Karamsarlık diyorlar, onlara maruz kalıyorsun.
Karamsarlık.
Umutsuzluğa hizmet eden bir zavallı ruh. Hayatı boşa gidiyor. Hem dünyada azap çekiyor hem ahirette aslında. Sadece nefsine hizmet etmek, nefsini tatmin etme uğruna çok büyük kayıplar. Böylece o amaçsız gezip dolaşan, doğru yolsuz bir avare, delilsiz, rehbersiz bir gözetleyici durumuna düşer. Allah Celle Celaluhu ne güzel buyuruyor. Ölüyken dirilttiğimiz insanlar arasında yürümesi için kendisine bir nur sunduğumuz kimse, karanlıklar içinde kalıp bir türlü çıkamayan kimse gibi midir? Evet. Ölüyken dirilttiğimiz insanlar arasında, yani ölüyken dirilttiğimiz iki türlü de ölüyken diriltme var. Biri anne rahminden doğmamız var. Ondan bir tanesi daha bir sürü manası da vardır. Yani bizim aklımıza gelen. Onun dışında da dünyada neye gelmiş, niçin bulunuyor, ne olduğunu habersiz ölü gibi yaşayan, hiçbir şeye faydası olmayan bir insan için yürümesi için kendisine nur sunduğumuz, yani yolunu aydınlattığımız, hedef belirlediğimiz, ondan sonra cennet yolunu gösterdiğimiz, cennet yolunu aydınlattığımız kimse karanlıklar içinde kalıp nereye gideceğini bilmeyen, ondan sonra bir türlü çıkamayan kimse gibi midir? Ne yapacağını? Ondan bir şey ümidi bekliyor, ondan bir şey, oradan gidiyor, oradan gidiyor. Hepsini bu hayatı boşa harcayıp tüketip bitiriyor.
Böylece kafirlere işleye geldikleri amelleri süslenip yaldızlı gösterilmiştir. Acaba azap içinde sıkıntı içinde ne yapacağını bilmiyor. Bir oraya, bir oraya, bir oraya ama kendini de en doğrusunu, en güzelini yapıyor zannediyor. Allah muhafaza, yani dehşet bir şey. Allah hepimizi korusun.
Amin.
O halde Müslümanlar dinlerinin tabiatını bilmelidirler. Yani dinimiz hakikaten hak din, en güzel din yani. Dünyaya duyulan sevgiden ve ölümden korkup tiksinmeden kendilerini kurtarıp bu hususa gerçek hürriyeti seçmelidirler. Hangi amaç için yaratıldıklarını ve bunun hangi esaslarına göre var kılındıklarını anlamadılar. Öyle ki yeniden İslam ile dimdik ayakta durabilsinler. Anlamalılar, pardon. Anlamalıdırlar. Öyle ki yani hangi amaç için yaratıldıklarını İslam alemi bunun hangi esaslara göre var kılındıklarını anlamalıdırlar. Öyle ki anlamalılar ki yeniden İslam ile dimdik ayakta durabilsinler. Kendilerini bürüyen şeref itibarlarına hazırlansınlar. Engel kabul etmeyen azimetlerini, korkutucu güçlerini, yaygın ve kapsamlı birliklerini oluşturup ortaya koysunlar. Yani İslam, ümmeti Muhammed İslam'a hakkıyla sarıldığı zaman hakikaten bütün diğer kafirlere korku salacak yani. O iman mertebesine ümmeti Muhammed geldiği zaman. Şüphesiz ki bu Allah'a göre güç değildir. Bu da olacak inşallah. Yani Allah bunu yapacak. İslam hakiki izzetini kazanacak inşallah. Ümmet-i Muhammed uyanacak, bütün benliğiyle Allah'a yönelecek, Kur'an'a yönelecek inşallah.
Bekir Bey, bu Allah nurunu tamamlayacak durumu bu mu oldu şu an yani?
Evet, tabii. Bir daha son bir kez İslam mükemmelliyetini gösterecek aleme.
Start verildi. Şu an devam ediyor ama neticelenmedi inşallah.
Tabii. Gidiyor şu an.
Ama başlangıç yapıldı. Onlar da biliyorlar zaten.
Baş. Tabii tabii. Önüne geçemiyorlar. Ben geçen şey yaptım. Yani çırpınıyorlar. Her oyunları terse düşüyor. Müslümanlar İslam'a yöneldikçe Allah yardım ediyor. Bir şeyi söylemiştim. Geçen Hırvatistan'da bir hadise olmuştu. Onu söyledim, ters tepti. Bir tane rahibe bir hanım beni birisi Allahu Ekber deyip bıçakladı diye unutuldu, konuşulmayan bir şey. Ondan sonra gidiyor polise şikayette bulunuyor. Polis inceliyor, ediyor. Ondan sonra diyorlar ki hiç senin söylediğin mekanda öyle bir adam gözükmüyor vesaire falan filan. Sonra bir konuşturuyorlar rahibeyi. Kadın diyor ki benim diyor baş rahip diyor bana bunu yapmamı söyledi diyor.
Vay vay vay.
Baş rahibi araştırıyorlar. Baş rahibin Mossad'la ilişkisi olduğu ortaya çıkıyor.
Bir, yani bak adamlar İslamiyet'i bu olaylar hiç bahsedilmedi.
Hmm.
Yani Müslüman bir yapılmış diye kabul edilseydi dünyada duyulacaktı. Öyle olmadığı anlaşılınca hiç konuşulmuyor bak. Araştırırsanız yine çıkar o haber. İkincisi Avustralya'da yine Mossad'ın maşası olan bir iki kişi
Sahili tarafı.
sahili taramaya kalkıyor ama
Suriyeli adam kurtarıyor.
Müslüman birisi onları durduruyor ve olaydan ziyade o Müslüman adamın kurtarması konuşuluyor.
Suriyeli.
Ne oluyor yani? Adamların bütün çabaları boşa çıkmaya başladı artık. Bunlar bunun işareti yani. Yani bütün numaraları, foyaları ortaya çıkmaya başladı. Allah onların izin vermiyor. Biz yeter ki iyi Müslümanlar olalım yani. Ama ıslah yol nedir? Düzenli, uyumlu bir topluluk meydana getirmenin sıhhatli ilkesi ne olabilir? Babalara, şimdi çocuk eğitimine gelecek zaten, oraya geliyor. Bunu önce böyle bir giriş yaptı yazar. Allah ondan razı olsun. Babalara, mürebbilere, terbiyecilere, eğitimcilere, ıslahatçılara bu çağda düşen en önemli hizmet ve uygulayacakları en makul metot nelerdir? Evet, bütün bu sorular bir tek mantığın etrafında dönüp dolaşmakta ve tek bir amaca sinyal vermekte, işaret etmektedir. Çünkü Arapçadan çevrilmiş, yani bence işaret etmektedir diyor. Tek bir amaca göstermektedir. Bu tek mantığın etrafında dönmesine gelince ıslahı önemseyen, yani insanların terbiyesi önemseyen, benimseyen herkesin terbiye konusuna ilgi ve itina gösteren her kişinin azim ve gayretini günümüzdeki insanların çoğunun içine düştüğü acıklı ve acı halden kurtarıp yollarını değiştirmeye sarf etmeli, sahip bulunduğu bütün imkan ve vasıtaları toplumu kendine layık bu düzeyde ve şerefli hayatta görmeye harcamalılar. Yani çocukların, insanların güzel İslami anlayışla yetişmesi için çok ciddi gayret sarf etmemiz gerekiyor. Onu söylüyor. Çünkü İslam'ın yükselişinin temeli burada yatıyor. Burada bırakalım inşallah. Ondan sonra haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala Fatih.